İstanbul'a birkaç kilometre uzaklıktaki Silivri'de korona sürecinde boş arazilerde kaçak yapılar ortaya çıktı.
Kaçak yapı yapanların kart vizitine ne yazarsa yazsın. Ağabeyi, dayısı, amcası kim olursa olsun bu kaçak yapıları tek tek yıkacağım.
İçleri dayalı döşeli, konteynerler, milyonlar harcanmış villalar, korona kondular tek tek yıkıldı.
Çocuk salıncağı da var, su deposu da. Keyif yapmak için mangallarını da koydular. Keyifli günlerinde yakacaklardı. Masalarını, sandalyelerini attılar konteynerlarının hemen önüne.
Bir yer yıkılacak. Bak kaç tane makine gelmiş. Bunlar hep devlete, belediye külfet.
Burası Silivri'nin Çayırdere köyü. İstanbul'a sadece birkaç kilometre uzaklıkta. Korona bahanesiyle şehirden kaçıp şehrin dışında bir hayat yaşamak isteyenler evlerini yaptı, villalarını kurdu ama tarım arazileri üzerine.
Burası bir tarım arazisi. Aslında yarınlarımızın umudu geleceğimiz. Ancak pandemi sürecinde doğaya kaçmak isteyenler ve tarım arazisi olanlar villa ya da paraları yetmeyince konteynerlarını bu tarım arazilerinin üzerine diktiler.
Yer sizin, arazi sizin, tarla sizin daha doğrusu ama tarım arazisi. Ülkenin geleceği olan tarım arazisi. Şimdi biz tarım topraklarını da koruyacağız.
Korona kondular hem imarsız hem de kaçak yapılar. Köylüler de son dönemde bu yapılardan şikayetçi.
Tarım arazilerin böyle devamlı kontrol edilmesi lazım. Şimdi hastalıktan dolayı millet devamlı geliyor buraya. Bir kontin koyuyorlar, ondan sonra böyle uğraşılıyor. Yazık, günah yani.
Ormanla hazine arazisi bir kere devletin. Buraya hiçbir şey yapamazsınız. Buraları benim korumak da benim görevim. Yani bu topraklar, bu ormanlar, bu denizler bize miras değil, emanet.
Hem köylüler hem de belediye tarım arazilerinde tarım yapılmasını istiyor. Kaçak yapılarsa tek tek yıkılmaya devam edecek.